İsim neydi hanımefendi? Tamam, adresi yazdım. Tekrarlayayım mı? Canan Sevinç. Ha. Ha, geldiler. Bir dakika, bekler misiniz? Bir dakika. Davut Usta, Davut Usta. Canan Hanım diye biri sizi arıyor. Telefonda bekliyor.
Canan Hanım mı? Yabancı değil.
Eyvah. Yine bir arıza var galiba baba. Geçen gün tesisata bakmıştık diye.
Getirin malzemeleri.
Hadi aslanım davranın, vaktim yok. Eniştemleri karşılamaya gideceğim.
Görüyor musun halimizi Dilek? Sabahtan akşama kadar koş oraya koş buraya. İki dakika görüşemiyoruz.
Ne yapacaksın tertip? Koşmadan para kazanılıyor mu?
Şikayet etme tertip. Amcam duymasın. Zaten sinirli.
Halt karışma sen. Biz konuşuyoruz burada. Önüne bak. Halt. Sekize dokuz.
He.
Bırak şimdi çarpım cetvelini tertibim. Acelem var dedik. Sonra ezber yaparsınız, indirin.
Mümkün değil hanımefendi. O tarafın sigortası atmıştır. Bir bakıverin. Gelelim de hanımefendi boşuna. Peki efendim, peki geliriz. Tövbeler olsun. Biz öyle para alıp kaçan ustalardan mıyız?
Hayrola ustam, problem mi var?
Var be gözüm. İki gün oldu tesisatını değiştirdik kadının. Şimdi telefon ediyor tekrar arıza var diye.
Ama gitme canım, boş ver. Mecbur musun? Yapıp bir güzel teslim etmişsin eline.
Olmaz şimdi. Sen bizi şuraya bırakıversen.
Bırakamam, kusura bakmayın vallahi. Eniştemler geliyor. Geç bile kaldım otobüse.
Amca bak dürtüyor.
O dürtüyor baba.
Rahat durun hayırsızlar. Gelmeyeyim yanınıza. Zaten canım sıkkın, alırım ayağımın altına.
Rahat durun aslanım. Yakışıyor mu size didişmek? Üzmeyin ustamı.
Hadi al şunu. Gel benimle.
Geleyim amca.
Hadi koş.
Ayrılma sen de bir yere ha.
Yok baba buradayım. Siz gidin tertibimle.
Ustam, bize de biraz para verecek misin? Bekletmeyeyim eniştemi.
Daldım kusura bakma gözüm. Al şununla idare et bugünlük. Yarın hesaplaşırız.
Bereket versin. Ne kusuru canım, yabancı mıyız? Hadi hayırlı işler.
Sağ olasın. Yürü hayırsız.
Yine mi gidiyorsun Davut Usta?
Ne yapacaksın kızım? İş bitmiyor.
Şikayet etme ustam. İşler güzel akıyor maşallah.
Şükürler olsun.
Güle güle baba. Hayırlı işler.
Dilek bana biraz masaj yapar mısın? Her tarafım tutuldu.
Aa, yazık sana.
Bütün iş omuzlarımda. Aa, ne güzel uyuyorsun yumuşak yumuşak.
Hii, amca bak kıza ne yaptırıyor?
Yürü hayırsız, patlatırım ben seni.
Aa, ellerin dert görmesin Dilekçiğim.
Uzatma ama tertip, herkes bize bakıyor.
Biraz daha ne olur. Öyle iyi geldi ki vallahi. Ben de sana kupon biriktiriyorum.
Kupon mu?
otuz altı parça porselen yemek takımı alacağım sana Dilek. Çeyiz. Kimse duymasın. Tertibin bile haberi yok. Biraz daha ne olur. Ee, ne güzel uyuyorsun. Öyle yumuşak yumuşak.
Ne bakıyorsun hıyar? Hıyar senin baban.
Adem abi merhaba.
Merhaba.
Buldun mu gazeteleri?
Kuponlu bir tane gazete yok mu tertip?
Zaten kuponsuz gazete yok ki Adem abi ne yaptın? Babam çok kızacak şimdi.
Guten Morgen, guten Morgen.
Guten Morgen Maşıkçım.
Ne dedi?
Günaydın diyor Almanca.
Vay be, Almanca ha?
Sen hala burada mısın? Ekmek bekliyor insanlar.
Bayıltır insanı. Ne vurdu mu duymaz adam.
Halis nereye evladım?
Bakkala gidiyorum amca. Bakalım gazete falan bulursam.
Bize de al Halis. Para verin çocuğa Sabri Bey.
Alayım teyzeciğim, öpeyim.
Öpmek yok, öpmek yok. Al şu parayı hadi bakayım, aferin.
Aa, otomobilliden bulursan üç tane al Halis.
Otomobil zor teyzeciğim, biz de onun peşindeyiz. Çüz.
Düdüklü tencerede olur evladım, düdüklü tencerede.
Halis bakkala mı?
Kupon peşindeyim amca. Annem otomobil krizi geçiriyor.
Bize de al ne bulursan. Yorumları okumak lazım. Her an yeni hükümet kurulabilir. İki şişe de bira.
Sevim teyzem duymasın.
Halis evladım, kapıcıya söylemeyi unutmuşuz. Bize on tane yumurta.
Olur.
Gazete bulmadan gelme sakın yavrucuğum.
Gelmem teyzeciğim. Her tarafı arayacağım öyle yumuşak yumuşak.
Halis, sen hala burada mısın?
Gidiyorum anne.
Biraları unutma, biraları.
Nein efendim, uşağınız yok sizin. O yalnız bizim siparişlerimizi alacak. Angarya yaptıramazsınız çocuğa.
Aa, Allah Allah. Gazete istedik, angarya mı oluyor?
On tane yumurta eline mi yapışır hanımefendi?
Yapışır efendim, evet. Apartmanın bir kapıcısı var. O niye almıyor?
Angut o angut, anlamaz.
Ne güzel söylediniz efendim. Angut vallahi. Defolup gitse hayırlısıyla başımızdan.
Vallahi bu Cafer Bey'i mumla arattı.
Hadi yavrum unutma yumurtaları.
Biraları da.
Nein efendim. Nein. Kimseye bir şey alınmayacak.
Allah Allah.
Menopoz geçiriyor teyzeciğim, menopoz, sinirli.
Aa!
Aman yarabbi, ne dedi?
Oğlum son defa söylüyorum, ver şu anahtarı. Komşulara rezil olmayalım.
Baba panik yaratma, sakin ol. Teslim et kendini oğlunun güvenli ellerine.
Bak. Döveceğim vallahi seni.
Efendim iyi günler.
İyi günler efendim.
Gözünüz aydın. Yeğeniniz gelmiş Amerika'dan.
Geldiler efendim. Teşekkür ederim.
İhracat mı yapıyor küçük bey oralarda?
Yapmaya çalışıyorlar. İthalat, ihracat. Amerikan pasaportu alabilirlerse karı koca.
Maşallah efendim, maşallah.
Hadi baba sallanma.
Erken verdin anahtarı çocuğa Şükrü Bey. Acemi, çok tehlikeli. Allah göstermesin.
Açtı yine şom ağzını.
Baykuş.
Şu arabanın haline bak be oğlum. İnsan şunları toplar da bir torbaya koyar. Şuraya bak.
Adam çok haklı efendim. Yepyeni araba.
Yerden göğe efendim. Şimdiki gençler maalesef.
Bak şimdi haberlerde dinledim. Nevşehir'de bir otobüs ters yola girmiş. Kamyona güm. Beş ölü on altı yaralı.
Başka haber kalmadı.
Hadi ama baba.
Yaralılardan üçü ağır. Her an ölebilirler.
Şükrü Bey amca çüz.
Hah, geldi sapık.
Ne yaptın evladım, buldun mu gazete?
Yok amca, dolma kalemiyle şemsiyeliler kalmış sadece.
Ay yazık, arabayı kaçırdık.
Olsun evladım olsun. Fazla mal göz çıkarmaz, ver.
Yumurtayı aldın mı yavrum?
Aldım teyzeciğim. Unutur muyum hiç? Ne güzel yavrum diyorsun öyle yumuşak yumuşak.
Çok konuşma hadi ver. Bayat değildir inşallah. Paranın üstü.
İşte amca.
Hah aferin.
Nerede bizim biralar?
Aldık amca.
Aha.
Bakkal deftere yazdı. Selamı var.
Aleyküm selam.
Halis! Ah, geldin mi yavrum? Aldın mı siparişlerimizi?
Otomobilli kalmamış anne. Her yere baktım.
Aşk olsun sana. Aldın mı yine onların siparişlerini?
Evet efendim, ne var bunda? İncileri mi döküldü oğlunuzun? On tane yumurta.
Nein efendim, kapıcınız değil benim oğlum.
Menopoz başına vurmuş.
Sizin nasıl teyzeciğim? Geçiyor mu öyle yumuşak yumuşak?
O.
Çekilin, çekilin. Ah.
Bu yaptığın tam Alman eziyeti Ulviye bize. İş saatinde sırası mı?
Evet Davut, sırası. Böyle pislik içinde nasıl oturuyorsunuz?
Eziyet vallahi. Şimdi bir müşteri gelirse anne.
Gelsin. Ayıp bir şey yapmıyoruz. Temizlik.
Oh. Oh.
Galip, bakma öyle yüzüme. Çabuk içeriden getir yatağını, yorganını buraya.
Tamam yenge.
Dikkat et tertip, fare çıkabilir.
Ha? Fare mi dedin? Fare mi varmış orada?
Oh baba böyle böyle.
Halt! Yapma öyle elinle. Hiç hoşlanmam.
Olur ama Davut, bu pislikte her şey olur. Rezalet.
Oo, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Dankeschön Dilek. Gelsene bak ne güzel köpürttük öyle yumuşak yumuşak.
Güzel konuştum kop. Çarparım şimdi, patlatırım ben seni.
Yenge nereye koyayım bunu?
Aa, bu ne?
Çıkar şunu, çıkar çıkar.
Nasıl yatıyorsun bunun içinde Galip be?
Pis anne, hiç yıkanmıyor ki.
Haftada bir ters yüz yapıyorum yenge.
Tüh!
Fare çıkmaz mı bunun içinden Davut? Bak!
Tüh kalıbına. Bir şey gördün mü?
Var bir tıkırdı içeride amca.
Ne? Tıkıtı mı dedin?
Kaynıyor baba böyle böyle.
Öl! Yapma böyle böyle.
İğrenç!
Fare mi var?
Gelme sakın Dilek.
Çok korkarım.
Çabuk orada ne varsa getir buraya Galip.
Korkarım yenge.
Tüh, senin kalıbına. Hadi oğlum sen gir içeri.
Yok baba, hoşlanmam ben.
Oo, kolay gelsin. Temizlik mi var?
Fare var Hüseyin amca.
Fare mi? Ana.
Hoş geldin gözüm.
Hoş bulduk ustam. Ben de şöyle bir uğradım.
Sen de korkar mısın Hüseyin amca?
Ayıp be. Delikanlı adamlarsınız. Yeğenim fareden de korkulur mu? Sizi mi yiyecek?
Ah, rica etsem şöyle bir bakar mısınız Hüseyin Efendi?
Bakarız yenge, niye bakmayalım? Fare ne yapar adama? O senden korksun. Hani nerede fare?
Bravo vallahi gözüm.
Tebrik ederim Hüseyin amca. İzlanda karşısına çıkacak ilk on bir gibisin vallahi.
Vur vur illesin.
Sopa vereyim mi Hüseyin amca?
Aa, şamata yok.
Her an çıkabilir Dilek, gelme.
Ölmüş bu.
Ölmüş.
Ha, ölmüş mü?
Ölmüş ölmüş.
E, gelme üstüme. Uzak dur gözüm. Aman hoşlanmam.
Ay gözüm görmesin.
Allah Allah. Ya amma yaptınız, korkacak bir şey yok ya. Fındık faresi fındık, ceset ceset.
Mahsus mu yapıyorsun gözüm? Getirme şu pisi. Hoşlanmam dedim.
Ben de hoşlanmam amca.
Sarıl bana Dilek yumuşak yumuşak. Sen de korkarsın çünkü.
Aa, ne yapıyorsun tertip? Aa.
Ya bakın şu telefona biriniz hayrınıza, müşteri arıyor. Geçi geç.
İşlerimiz maşallah gittikçe açılıyor Davut.
Çok şükür Ulviye.
Para kesiyoruz anne. Bu doğalgaz işi. Oo.
Al. Kimsenin yanında böyle konuştuğunu duymayayım bir daha.
Aman yavrum, çok hırsız var ortalıkta.
Maşallah de.
Maşallah bize anne.
Baba biz vergi mi kaçırıyoruz yoksa?
Aa, aa, o nasıl söz oğlum? Her şeyimiz tamamen kanuni.
Rahat dur abi hadi.
Yere bırak o iti.
Ona it diyemezsin baba.
O bir it. İt derler onlara bizim köyde.
Davut, ben şöyle bir hesap yaptım.
Hesap mı yaptın?
Hı hı, evet, hiç rentable çalışmıyor bu dükkan.
Allah Allah. Ee?
Dinle baba annemi.
Al. Dürtme beni. Babalar dürtülmez. Anlat bakalım Ulviye Hanım. Neymiş kusurumuz?
Önce telefonlarınız Davutcuğum. Olmaz, size bir telesekreter almamız lazım. Dilek orada kendi işine bakıyor. Bugünden itibaren geliyorum başınıza. Temizlik de yapmamız lazım.
Sen yorulma anneciğim. Bakıyor kız ne güzel yumuşak yumuşak. Notlarımızı da alıyor.
Al. Annen konuşuyor.
Evet yavrum, kesme sözümü, çok ayıp.
Ee, devam et.
Ondan sonra size bir de station araba almak lazım.
Aa, uğraşamam ben arabayla Ulviye.
Baba harika, dinle annemi.
Dürtme beni.
Hı hı, lazım Davut. Çok taksi parası veriyorsunuz.
Evet baba, ne güzel kendi arabamızla öyle yumuşak yumuşak.
Al. Annen konuşuyor.
Cafer amca geldi.
Hı hı. Al kuponlarımızı yavrum.
Günaydın.
Buyurun. İyi günler. Ne haber tertip?
İyi ne olsun. Araba alıyoruz.
Oh çok iyi. Hayırlı olsun.
Anne arabalı kupon.
Düşünüyoruz bakalım Cafer Efendi.
Sabri Bey de sizi soruyor. Pek telaşlı. Apartman yöneticiliğine adaylığınızı koyacağınızı duymuş da.
Hı hı. Evet efendim, duysun. Bu işin gizlisi saklısı yok. Koyacağım.
Oh söylemezsem. Bu yıl inşallah oy birliğiyle. İyi günler.
Koy anne. Arabamızı alırız öyle gezeriz yumuşak yumuşak. Nasıl döndük Macaristan'ı baba?
Yeneriz oğlum. Ne demişler? Türk gibi kuvvetli.
Dişim şişti dişim. Apse var. Öyle bir zonkluyor ki.
Geçmiş olsun. Aspirin koyun oraya iyi gelir.
Koyduk para etmiyor.
Baykuş, senin aklın içkide. Sokağa inletti. İyi ki dişi ağrıyor. Ağrımasa ne olacak?
Kızıl gelsin de bakalım belki bir ilaç verir.
Beleşçi seni. Onun işi değil efendim. Siz bir dişçiye gidin, dişçiye.
Gidemem. Korkarım.
Cemil Efendi başladı.
Tek tek in oğlum şu basamakları. İşraya mihlit. Hasbinallah.
Halis, yavrum niye böyle yapıyorsun? Die Nachbarn gucken uns an.
Efendim sefa ile. Doğal gaz işleri de iyi gidiyormuş maşallah.
Çok iyi amca. Yetişemiyoruz. Para kesiyoruz para.
Al. Babana soruldu.
Halis schäm dich.
Çok şükür komşu geçindiriyor.
Oh efendim, Allah ziyade etsin. Ne güzel. Siz de hanımefendi iş hayatına atıldınız.
Yardımcı oluyorum efendim. Benim koca çok yoruluyor.
Zor olmayacak mı hanımefendi? Hem ev işleri hem dükkan. Apartman yönetimine de el koymayı düşünüyormuşsunuz.
Annem bugünlerde çok hızlı amca.
Eine Sekunde Halis.
Belli oluyor.
Sen kaçma lafa. Hadi Ulviye, müşteri bekliyor.
Köpeği de mi işe götürüyorsunuz?
Ne yapalım gözüm?
Dişin mi şişti amca?
Davul davul.
Geçmiş olsun.
Apartmanın dış cephesini boyayalım demişsiniz hanımefendi.
Dedik komşu, yirmi üç yıllık bina, baksana şu hale.
Çıkın da efendim şöyle zahmet olmazsa caddeden bir bakın. Pislik yığını.
Eyvah, kavga çıkar şimdi bundan Adem.
Farkındayım, görüyorum da hanımefendi. Kaç kişi elini cebine atar acaba böyle bir iş için? Hadi buyurun, toplayalım yönetim kurulunu.
Toplayalım. Bitte schön.
Sokak ortasında konuşulmaz böyle şeyler Ulviye. Hadi.
Hadi anne. Amcacığım çüz. Biz gidiyoruz yumuşak yumuşak işimize. Teyzemi de öperim.
Konuşma sapık sapık, yürü.
Komm.
Hayırlı işler.
Sana da gözüm eyvallah.
Ne diyor?
Apartmanı boyatacakmış hanımefendi. Yönetime el koyuyor.
Aa, bak Davut arkamızdan konuşuyor.
Patlat baba. İsrafta gibi ezeriz onu.
Hasbinallah.
Bırak ustam hadi.
Hadi yürüyün yürü. Yürü. Yürü.
Abadi bana çok alıştı.
Alışır Dilek. Sahibinin seni sevdiğini biliyor.
Aa, nasıl sevgiymiş o?
Öyle Dilek, öyle yumuşak yumuşak. Şu annen de geldi oturdu telefonun başına, bize nefes aldırmıyor.
Tertemiz oldu ama dükkanınız tertip.
Ben de bu kış doğal gaz kursuna gideceğim Dilek.
Git tabii.
Babam gibi usta olurum. Açarım bir yetkili servis, oturturum seni de telefonun başına öyle yumuşak yumuşak.
Buradalar yenge, oturmuş çekirdek yiyorlar.
Sana ne? Halt yiyemez miyiz?
Yengem çağırıyor, koş.
Halt, emir veremezsin öyle bana.
Hadi tertip iş başına.
Tamam yenge, geliyor.
Gel Halis.
Ne var anne?
Al. Dinle anneni bak anlatıyor.
Şimdi saat on üç yirmi beş, tam on dörtte Erenköy'de Fulya apartmanında olacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Tamam yenge.
Oradaki iş on yedide biter.
Bitmez Ulviye.
Biter Davut, tam kapasiteyle çalışılırsa biter.
Çalışırız yenge.
Konuşma tembel.
Boş münakaşalarla vakit geçirmeyelim yavrum, bitecek. Oradan Semra Hanımlara.
Oo anne.
O yok yavrum, kadın üç gündür bekliyor, mutfak işi bu.
Eziyet. Tam Alman eziyeti.
Bir saatlik iş Davut, Alman eziyeti yok bunda. İyi bir iş programıyla görüyorsunuz ki her şey bitiyor. Saat on dokuzda evdesiniz.
Bitti mi hanım?
Bu kadar.
Oh çok şükür. Hadi bakalım hayırsızlar. Hazırlayın çantaları.
Aa, iş iş iş. Canımız çıktı vallahi.
Ah.
Söyleme.
Ben söylemiyorum amca.
Aferin. İnsan iş için söylenmez. Hadi yürüyün.
Şu İsveç'i de bir yenelim, lideriz baba.
Yeneceğiz Allah'ın izniyle evladım. Göstereceğiz Avrupa'ya Türk'ün gücünü.
Oo, yavaş Davut.
Vur baba vur. Vur vur inlesin.
Vur vur inlesin.
Avrupa, Avrupa, duy sesimizi.
Avrupa Avrupa duy sesimizi.
İşte bu yükselen Türklerin sesi.
Yükselen Türk'ün sesi.
Aa, yakışıyor mu sana Davut, amigolar gibi?
Söyle baba, titresin Avrupa. Hadi Dilekçim sen otur Abadi'yle, biz gidelim kuralım tesisatımızı yumuşak yumuşak.
Güle güle.
Hasan, Dumkov.
Aa Davut, vurma çocuğun kafasına. Hadi bakayım güzel güzel. Tam on dörtte Fulya'da.
Avrupa Avrupa duy sesimizi. Tamam anne, tam on dörtte. Avrupa Avrupa duy sesimizi.
Dikkat et tertip, leke yapar.
Yapsın. Anne bir atar otomatiğe. Vışt iki dakikada.
Şunları da ne severim.
Ben de severim Dilek. Tatlı tatlı.
Yemesi güç ama.
Ben ayıklarım sana Dilek.
<laughs> Halis telefon.
Boş ver çalsın. Narımızı yiyoruz şurada.
Müşteri olabilir ama tertip, bak şuna.
Bana ne? Bıktım müşteriden. Ne güzel konuşuyoruz şurada.
Ben bakayım.
Bakma çalsın. Bıktım devamlı iş iş. Otur ne güzel narımızı yiyoruz şurada.
Önemli bir şey olabilir ama tertip.
Olsun. Biz de o kadar çok para kazanmayalım. Durdu zaten.
Durdu. Kimdi acaba?
Aman kimse kim. Münasebetsiz müşteriler. Sen narını ye yumuşak yumuşak.
Sağ ol.
Bir şey değil Dilek. Her zaman alırım ben. Ne güzel böyle oturur seninle karşılıklı.
Bak yine çalıyor.
Çalsın bırak.
Olmaz ama tertip.
Hatırım için.
Söyleyeceğim babana.
Söyle, ben de söylerim.
Ne söyleyeceksin?
Ne güzel böyle baş başa nar yedik derim.
Tertip sen uzattın ha.
Şaka şaka. Kesildi zaten.
Hoşlanmıyorum bu şakalardan.
Ne yaptım şimdi Dilek?
Tertip biz geldik.
Babanlar geldi.
Ne yapayım geldilerse?
Amcamın eli ağır, yardım etsene.
Ne bakıyorsun yüzümüze Dumkov? Söylemek mi lazım?
Bağırtmasana amcamı.
Halt konuşma sen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Hoş bulduk.
Önüne bak sen. Doğru içeri.
Al. Güzel konuş büyüklerinle. Zaten yorulduk öldük. Arayan var mı?
Yok baba, kimse aramadı.
Annen?
O da aramadı.
Allah Allah. Küstü mü bu kadın bize iyice? Eskiden dükkana gelirdi, yemek getirirdi, bir uğrardı.
Küstü baba, evet. Sen küstürdün.
Sus! Aptal aptal konuşma bir şey biliyormuş gibi.
Biliyorum, evet.
Karışma sen amcamların işine tertip.
Sen de karışma Dumkov. Bunlar karı koca arasındaki şeyler.
Duydun mu Dumkov? O onun karısı. Küserler, öpüşürler. Kimse karışamaz.
Ha? Ne dedin? Patlatırım ben seni.
Telefon babacığım.
Duyduk. Alo? Buyurun efendim. Ne zaman? Buradaydık efendim. Nasıl olur efendim? Çocuk burada telefonunuzu bekliyor. Arıza mı vardı acaba? Allah Allah. Ben de yalan söylemiyorum efendim. Bir yanlışlık olacak. Çalsa niye açmasın çocuk? Çalmadı diyor.
Çaldı baba.
Ne dedin?
Bir dakika efendim, eşurlu girişi. Çaldı mı?
Çaldı iki defa. Biz de nar yiyorduk Dilek'le. Yumuşak yumuşak.
İyi, amca ne dedi?
Tüh! Ah! Özür dilerim beyefendi. Çalmış efendim. Çocuk açmamış. Hemen geliyorum efendim, hemen. Oğlum sen benim başımın belası mısın?
Amca kaçıyor.
Anne!
Gel buraya.
Dikkat et tertip, leke yapar.
Yapsın. Anne bir atar otomatiğe. Vışt iki dakikada.
Şunları da ne severim.
Ben de severim Dilek. Tatlı tatlı.
Yemesi güç ama.
Ben ayıklarım sana Dilek.
<laughs> Halis telefon.
Boş ver çalsın. Narımızı yiyoruz şurada.
Müşteri olabilir ama tertip, bak şuna.
Bana ne? Bıktım müşteriden. Ne güzel konuşuyoruz şurada.
Ben bakayım.
Bakma çalsın. Bıktım devamlı iş iş. Otur ne güzel narımızı yiyoruz şurada.
Önemli bir şey olabilir ama tertip.
Olsun. Biz de o kadar çok para kazanmayalım. Durdu zaten.
Durdu. Kimdi acaba?
Aman kimse kim. Münasebetsiz müşteriler. Sen narını ye yumuşak yumuşak.
Sağ ol.
Bir şey değil Dilek. Her zaman alırım ben. Ne güzel böyle oturur seninle karşılıklı.
Bak yine çalıyor.
Çalsın bırak.
Olmaz ama tertip.
Hatırım için.
Söyleyeceğim babana.
Söyle, ben de söylerim.
Ne söyleyeceksin?
Ne güzel böyle baş başa nar yedik derim.
Tertip sen uzattın ha.
Şaka şaka. Kesildi zaten.
Hoşlanmıyorum bu şakalardan.
Ne yaptım şimdi Dilek?
Tertip biz geldik.
Babanlar geldi.
Ne yapayım geldilerse?
Amcamın eli ağır, yardım etsene.
Ne bakıyorsun yüzümüze Dumkov? Söylemek mi lazım?
Bağırtmasana amcamı.
Halt konuşma sen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Hoş bulduk.
Önüne bak sen. Doğru içeri.
Al. Güzel konuş büyüklerinle. Zaten yorulduk öldük. Arayan var mı?
Yok baba kimse aramadı.
Annen?
O da aramadı.
Allah Allah. Küstü mü bu kadın bize iyice? Eskiden dükkana gelirdi, yemek getirirdi, bir uğrardı.
Küstü baba evet. Sen küstürdün.
Sus! Aptal aptal konuşma bir şey biliyormuş gibi.
Biliyorum evet.
Karışma sen amcamların işine tertip.
Sen de karışma Dumkov. Bunlar karı koca arasındaki şeyler.
Duydun mu Dumkov? O onun karısı. Küserler öpüşürler. Kimse karışamaz.
Ha? Ne dedin? Patlatırım ben seni.
Telefon babacığım.
Duyduk.
Alo. Buyurun efendim. Ne zaman? Buradaydık efendim. Nasıl olur efendim? Çocuk burada telefonunuzu bekliyor. Arıza mı vardı acaba? Allah Allah. Ben de yalan söylemiyorum efendim. Bir yanlışlık olacak. Çalsa niye açmasın çocuk? Çalmadı diyor.
Çaldı baba.
Ne dedin? Bir dakika efendim, eşurlu girişi. Çaldı mı?
Çaldı iki defa. Biz de nar yiyorduk Dilek'le. Yumuşak yumuşak.
İyi, amca ne dedi?
Tüh! Ah! Özür dilerim beyefendi. Çalmış efendim. Çocuk açmamış. Hemen geliyorum efendim, hemen. Oğlum sen benim başımın belası mısın?
Amca kaçıyor.
Anne!
Gel buraya.